Akif niye uğraşıyorsun?
Canlar, kahvaltımızı yaptık. Bu arada yeni bir vlog'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir hepiniz. Kahvaltımızı yaptık. Etrafı toparladım. Son olarak da şimdi yatak odamı toplamaya geçmiştim. Burayı düzenledim arkadaşlar. Takı çekmecemi gerçekten çok kötü bir vaziyetteydi. Şu an çok şükür hepsini ayırdım. Kullanmadıklarımı veya parslanmış olan takılarımı da çöpe attım. Şu tarafta full böyle saatlerim var. Gördüğünüz gibi şurada şöyle bilekliklerim var. Bezlerinin içinde böyle markası olanlar. Şurada böyle boynuma taktığım güllerim. Şöyle demir bileklikler. Şurada küpeler var. Burada da yine küpeler var. Şu hala bunun üstünde. Çünkü bunu tatile götüreceğim. Tatil için almıştım. Belki hatırlarsınız. Şöyle Zalando'dan almıştım. Aşırı güzel bir küpe takmaya gerçekten sabırsızlanıyorum. Şurada da zaten tüm yüzüklerim ve böyle küçük küpelerim var. Şu şekilde. Burada zaten full kolyeler. Ama bayağı bir ayırdım bu arada. Böyle birbirine girmiş, işte parslanmış olan hepsini çıkardım. Şu tarafta da gözlüklerim var. Evet, siz elin sesini duyabilirsiniz. Şu Prada gözlüğüm de bunun içinde zaten her zaman. Bu şekilde düzenledim. Vallahi güzel oldu. Evin temizliğini yaptım sayılır yani. Sadece bir çamaşır sereceğim şimdi. Ondan sonra bir duşa girerim. Kendime gelirim. Ondan sonra tekrardan açarım. Hello arkadaşlar.
Hi.
Evet, en son ben dolap düzenliyordum takılarımın. Orada açmıştım sizi. Şimdi görümcem geldi. Rümiş adaşım. Ve Muho geldi. Muho A.
Mo.
<laughs> Şimdi biz ne yapacağız? Hazırlanacağız. Bugün dışarı çıkıyoruz bu arada. Zeyd Mirza da uyuyor. Rahat rahat hazırlanabiliriz.
Nereye bakacağım?
Aslında şuraya bakmamız gerekiyor ama inşallah immer noch oben. Şimdi Rümeysa makyajını yapmış zaten.
Ay çok kötü duruyor.
Bebek gibi olmuş. Ben de makyaj yapayım.
Hayır olmadı.
Sen de saç yap. Bunu mu denemek istiyorsun?
Ya.
Evet, yeni. Aa kızlar, size hiç göstermedim de Instagram'da takip edenler görmüştür.
Dyson.
Kendime Dyson Airstrait aldım. Kendimden kendime hediye. <laughs> Çok güzel. Sadece şu taylı baksana nasıl büyük.
O ne kız?
Groß.
Egal.
Ya. Ama bakalım şimdi böyle iki tane ayarı var. Bir ıslak saçlar için, bir de kuru saçlar için. Sana kuru saç yapacağız.
Bu kamera böyle gösteriyor ama izlediğimde aşırı çirkin çıkacağımı hissediyorum.
Yo yo, hep böyle güzel. Işıklı. Dur bir nasıl oy. Ay tamam.
Bacım düşmeyeyim.
Ay bacım kırmayayım dur. Şöyle bir çalıştıralım durun.
<laughs> Bana yapacağız diye.
Bak.
Trop ya. Dur bir deneyeyim ama dur tersine gelme. Şu taraf mı?
Ya.
Hadi test edelim. Dur önce tarayalım.
Test test.
Biraz gel böyle. Ay buralarım bak lok gibi.
Ay saçım kalmamış.
Bakalım kuru nasıl. Dün ıslak saça denedim, güzeldi.
Bu ıslak saç ama. Aa.
Bu kuru ayar şu an.
Gözümü çıkarıyor lan.
Şimdi bir bakalım nasıl olacak. Schauen wir gleich, gell? Cool, cool, wird schon, wird schon.
Ich sehe gut.
Ama ich glaube, direkt duştan sonra yapınca daha iyi olabilir. Du musst einfach so reingeben und runterziehen.
Egal. So, ich sehe gut. Es muss nicht so toll aussehen. Dudağım şaka mı?
Bakın. Oluyor mu?
Ja, gut, gut.
Değil mi?
Ich mach's dabei.
İyi, tamam.
Ay ağzımı gözümü yapıyorsun.
Ben de bir şu kaşımı falan boyayayım. Gerçekten berbat o. Hem burada hem burada sivilce çıktı. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Dur ne alayım? Krem alayım. Burada başka bir şey lazım mı? Değil, tamam.
Bir şey yapmadım ama.
Yo yo öyle. Başlayınca çalışıyor. Sonra geri duruyor. Bak şöyle indireyim, ters durmaz. At işte indireyim.
İmkanı yok, yapamam ben bunu yalnız başıma.
Şöyle, yo öyle değil, dur bir.
Fakir ne abi?
Şöyle.
Ach so, okay.
Evet, şöyle koy. Sonra başlıyor zaten.
Bence ayırayım öyle yapayım, böyle saçma.
Ha, aynen.
Ich çeksin.
Öyle yapacağım.
Tamam bacım, bunu bir durdurabilir miyiz?
Dur.
Nasıl duruyor?
Ha, dur. O buraya koy, duruyor.
Kız akıllı. Yok değil.
Dur kız. Kız dursana. Ah durdu. <laughs> Çok komik.
Ay, sabah şokundayım.
Şimdi hazırlanacağız. Önce bir ne yapıyoruz? Beauty Blender'ımızı yıkıyoruz. Bu da yeniydi. Dün ilk defa kullandım. Ama yıkayalım tabii. Böyle kuru olunca hiç güzel şey olmuyor. Yedirmiyor. Hep böyle içine çekiyor. Hı? Dur. Rolle getirmem lazım.
Ben bu saçı yapacağım. Dünya alet. Aa, ayağımı vurdum ya. <laughs> Aber ich weiß nicht wo. Hast du wieder diese Rolltuch?
Şey, o binanın gürültüsünü duymuşsundur.
<laughs> Ay. Leute.
Ay, bizim binadan aşağıdan öyle bir koku geliyor ki.
Hani böyle bir geruch. Hayatım <laughs> sonu geldi sandım.
Hayatımızın şoku yani. <laughs>
O koku ne öyle? Ölüyorum sandım aşağıda.
Dur bir önce krem mi güneş kremi mi? Ben hep unutuyorum ya. Güneş kremi bulabilirsem tabii canım.
Kız bu ne?
Hepsini tut yap ya.
Acaba burayı kapatıp canlı mı açsak? Hazırlanırken canlı yayın.
Ne yapar? Yap.
Yanıyorum cayır cayır.
Ama ilk bir bitirek de öyle.
Neyi? Saçı. Ben hazırlanırken.
Nein.
Get ready with us.
Nein. Tamam hadi.
İyi hadi aşk olarak şimdi sonra açarız. Sizi şu anda kapatıyoruz.
Ama şu anlık ha.
<laughs> Ama şu an tutmuyorum. Kızlar biz şimdi hazırlandık. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur.
Anne gidiyor.
Gezmeye aşkım. Oğluşumla şöyle uyumlu giyindik. Değil mi anne? Aa, çantamla aynı renk Zeyt senin gömleğin. Ben de böyle bir elbise giydim. Rümeysa da karşımda şu an.
Ne yapıyor?
Çantanı alıyor. <laughs> Zeyt. Sümeyye de geliyor. Birinci Viyana'da buluşacağız.
Çanta ya.
Herhalde önce bir şeyler yeriz.
Git.
Zeyt hiç komik değil.
Şaka git.
<laughs>
Git çanta.
Çantaya kızması şaka mı?
Şaka.
Tamam annem gülmedik tamam. Bir şeye gülünce bin kere aynısını yapıyor. Evet. <laughs> Canlı konser. Oo, iyi coşuyor ha kadın. <laughs> Çok komik.
Hani
Zeyt Bey de hemen dondurma istedi. Bu arada önce yemek yemeye gideceğiz. Vapiano'ya gitmeye karar verdik. Hey elini ağzına alma. Hey üstüne sürme, üstüne sürme Allah. Zeyt üstüne sürme annem.
sen mi söyledin? Onu söylesene.
Tövbe. Burası tabii bugün pazar olduğu için bayağı bir kalabalık. Yemek yemeye geldik. <laughs> Görünmüyor. Kendi kendini göster.
Hala kopyası gördün mü?
Arkadaşlar burası çok sıcak değil mi? Yer farklı. Sen önden alacaksın ya. Git orada sıra bekle. Ay yani bak. Ben bunu ayrı bilmem ne yapayım. Aa hangisi içine? Zeyt. Alo.
Ama gider gider gider.
Evet.
Resmen benimki o kadar bol peynirli ki ekstra ben istedim. <laughs> Seninki ne güzel kibarca. Zeyde şöyle şey aldım. Pizza aldım.
Ben fakir.
Rümüş'ünki de burada.
Aynısı.
Afiyetle yiyelim. Vallahi acıktık kızlar. Afiyet olsun guys. <laughs> Yemekler yendi. Albertina Museum'un oraya çıktık. <laughs> Ay çocuk halaya emanet edilirse. <laughs> Dev gibi. Şurada birkaç resim çekinelim diyoruz gelmişken. Bu arada elbisem de gerçekten efil efil. Biraz uzun olsa da. Bu arada bakın. Hamiş göbeği gibi göbeğim çıktı yemekten sonra. Annem gel. Çok güzel ya buralar kızlar. Manzaranın güzelliği şaka mı? Şu güzelliklere bakın. Rümsa. Ay. Evet kızlar birkaç... Aa, şu an yine aklıma geldi. Stativ aldım. Ich hab wieder zu Hause vergessen. Neyse. Resim çekindik. Manzara da çok güzeldi bu arada. Ay Zeyt'le çekinmedim.
Çekeyim.
Neyse onunla da başka bir yerde çekelim bari. O da yeşil giydi ya bana uygun.
Anne ben buraya.
Evet anneciğim gel. Gidiyoruz. <laughs> Aynen. Kızlar biraz şöyle parkta dolaştık. Daha doğrusu oturduk. <laughs> Şimdi bir şeyler içmeye gidiyoruz ama benim karnım hala dolu biliyor musunuz? Gerçi oraya kadar biraz daha sindiririz.
Farklı.
Çünkü yolumuz uzun ama Schwedenplatz'a.
Sıcak ya ondan.
Değil mi?
Anne bak. Üstüme.
Döktün mü yine? Supi.
Bizi özellikle buraya getirdi çünkü yürüyelim diye.
Alıştık. Zeyd yavaş iç annem.
Okay, this is good.
Ay. Aynen.
Kapatalım mı? Zeyt.
Ay kızlar.
Çocuğum.
Hava nemli ya.
Dağlara mı yazdım?
Ama biraz soğudu.
Sulara mı yazdım?
<laughs> Rumi, hi.
Robiste.
Robise, ikimiz Robise'yiz.
Buradan geldik.
Zeyd yavaş iç tamam mı anneciğim?
Dökme sakın.
Biraz kendimizi çekelim ya. Kızlar bugün çok komik bir şey oldu. Ama niye netlemiyor? Evet, ne oldu biliyor musunuz?
Ay çok kötüydü.
Rümeysa'cığım anlatmak ister misin?
Böyle tam yürüyordu. Böyle bir takıldı çat. Düşmedin ama.
Yani ama az kalsın düşüyordum bu arada.
Aber das war lustig, aber auch nicht.
Aynen Zeyd'in bisikleti olmasaydı şu an yerlerdeydim.
<laughs>
<laughs> Vallahi ama öyle bir uçtum ki bisiklete doğru böyle hop.
Ay vallahi. Ama cidden olimpiyatın şeyi oldu yani.
<laughs> Çok <laughs> kesin birinci olurdum değil mi?
Ya.
O zıplamayla. Ay çok komikti.
Ay bugün de böyle bitiriyorduk ya.
Orada sanatçı adam vardı, bana güldü biliyor musun?
<laughs>
Gördün değil mi?
Ich hab's nicht Ich glaube schon.
Ay buralar da çok güzel bakın.
Allah'tan yokuş aşağı değil ha, bu Zeyd'i çıkaramam.
Aynen. Ay çok güzel görünüyor.
Helal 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 helal.
Zeyd yavaş iç. Evet, ertesi sabahtan günaydınlar canlar. Günlerden pazartesi. Dün bayağı bir geç eve geldik. Zeyd de zaten dün çok geç uyumuştu. Öğle uykusuna ve geç uyanmıştı. Yani resmen saat 6'da öğlen uykusundan uyanmıştı. 3 saat uyumuştu. Normalde hiç böyle değil yani, çok nadir gerçekten. Kreşte de mesela hani kaçta uyutuyorlar? 12 gibi herhalde uyutuyorlar. 1.30-2 gibi çocuklar uyanıyor. Bazen de sadece 45 dakika 1 saat falan uyuyor okulda. Ama dün bayağı uyudu. Biz de geç dışarı çıktık. O yüzden hani kendimi Zeyd'in uykusu için stres etmedim. Çünkü zaten uyumazdı. Evde olsaydık da yine aynı oynayacaktık veya başka bir şey yapacaktı. O yüzden dedim ki kendime hiç stres etmeyeyim. Herkes dışarıda, yaz akşamı bol gezdik. Tabii 7/24 yanımda alamadım sizi. Çünkü çocuk yani ilgi istiyor. Babası da yanımda yoktu ya. O yüzden onunla ilgilendik. Tabii halaları falan da vardı ama hep mesela anne sen sür diyordu bisikleti. O yüzden pek çekemedim, elim boş olmadığı için, ama yine de bir şeyler çektim sanırım. Videoyu editleyeceğim zaten. Çok güzeldi, çok komikti. En son kokteyl içmeye gitmiştik Castelletto'ya. Yani <laughs> resmen başka bir şey geldi ve biz de söylemedik. Dedik ki neyse şimdi hani bir şey olmaz, içelim gitsin. Yeter ki soğuk olsun. Resmen böyle sanki multivitamin içmiş gibiydik. Yani sanki böyle normal içeceği koymuş ve getirmişler. Adı da Sweet Love'dı kokteylin. Keşke ben kendi bildiğim Sweet Coconut Kiss alsaydım da. Neyse bir daha onu oradan almam zaten. Neyse ama çok komikti. Kızlarla bayağı eğlendik. Bayağı bir yürüdük, adım attık, gezdik, resim falan çekindik. Dün de geç geldiğimiz için tabii haliyle devam çekmedim kapanışı falan. Şimdi kapanışı yapmadan önce kargom geldi bu sabah. Size onu göstermek istiyorum. Hemen kamerayı çeviriyorum. Sonra da zaten videonun editine oturacağım canlar. Size bugün bu videoyu yayınlamak için. Şöyle kargom geldi. Bunları şimdi tek tek açmayacağım. Bakın bileklik aldım. O kadar seviyorum ki bileklik. Bakın böyle mavi taşlı ama şu an gözükmüyor maalesef. Aynı şunun gibi. Şu birinci şu gold. Yani şundan ve bir zinciri daha var. Onda da mavi boncukları var. Bu kolumda da bunlar var. Bu da karın kolyesi. Aynen öyle mi deniliyor acaba? Bauchschmuck. Ondan aldım. Sonra düğün için elbisemin altına Ayakkabı aldım. Kızlar o kadar güzel oldu ki. Çok güzel. Altın sarısı ayakkabım yoktu. Ama düğün için gerekliydi. Bakın önü böyle dörtgen. Ve bu tarz ayakkabılar çok rahat oluyor. Topuğu da fazla değil. Şu kadar sadece. Çok güzel. Bayıldım buna. Şöyle. Bunları aldım. Sonra kendime bir çanta aldım. Bu çantayı bayağıdır istiyordum fakat hani hep kombinlenecek bir çanta olmadığı için emin olamıyordum. Ama baya baya indirimli aldım. Çok tarz bir çanta. Şimdi Antalya'da bir tane kombinimde böyle full bu şekilde gold detaylar olacağı için zaten hangi çantaya taksam diye bilemiyordum. O yüzden dedim ki neyse Rümeysa al bunu. Sen de mutlu ol, resimlerin de güzel olsun. <laughs> Seviyorum ya. Gerçekten seviyorum. Bu bağımlılığımı sorgulamayın. Hani çok pahalı şeyler almıyorum. Tabii yeri geldiğinde alınıyor ama bunlar yani çok ücretli olan bir ürünler de değil. Şöyle askısı var da askısını kullanmam. Şu şekilde çok güzel duruyor. Ay şu ikilinin şeyine bakın. Ama bunu düğünde takmayacağım. Bu ayakkabı için bir çanta almıştım şöyle. Göstermiştim onu size abiyem için. Bir de şöyle kendime babet çorabı aldım ama çok büyük geldiler ya. 36-39 diyor da çok uzun duruyor. Ama herhalde şöyle kartonun içinde olduğu için. Bir de güya Zeyt Mirza'ya çorap aldım. 3-8 yaş ama resmen bana bile büyük geldi. Çaktırmayın. Neyse kalsın, illa kışın giyerim ben bunu. Bu şekildeydi alışverişim. Videoyu da burada artık kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni ve bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogumda görüşelim.